Samsun İl Sağlık Müdürlüğü olarak ilimizde Ordu, Sinop ve Amasya illerinin de katılımıyla birlikte ASTE yani ambulans sürüş teknikleri eğitimini düzenliyoruz. Eğitimlerimiz 4 gün içerisinde tamamlanıyor. Bugün de 4. gün ve sahada sınav oluyor arkadaşlar. Eğitimlerimiz teorik ve pratik şeklinde gerçekleşiyor. Başarılı olan arkadaşlar sahada ambulans sürüyorlar. Zaman zaman yine bilgi becerilerini geliştirme açısından, güncelleme açısından yine eğitimler de düzenliyoruz. Amacımız tabii ki parkurlarda biraz arkadaşları zorlayıcı şekilde ama amacımız hızlı bir şekilde ambulans sürmek değil, güvenli bir şekilde hastayı ilgili merkezi nakletmek üzerine. Bununla ilgili eğitmenlerimiz de zaten yıllardır 112'de görev yapan tecrübeli arkadaşlar. Onların gözetmenliğinde eğitimlerimizi sürdürüyoruz ve inşallah bugün de başarılı olan arkadaşlar sahada hizmet verecekler.